Mustafa Kemal Hocam, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Matematiği sevdiren kitap masamızın üzerinde.
Matematiği sevdiren kitap. Biraz önce 3. sınıf kitabımızın anlatımında da söyledim. Büyük bir iddia. Bütün yayın evleri de zaten yıllardır şu iddiada hocam. Matematiği sevdiriyoruz. Tam öğretiyoruz. Yeni nesil sorular hazırlıyoruz. Sınavlara hazırlık yapıyoruz. Dikkat egzersizleri de var kitabımızın içinde filan.
Evet.
Bunları anlıyorum. Ben merak ettiğim şeyleri soruyorum. Ben biliyorsun bazı konularda çok evet aceleciyim.
Çok acelecisin.
Çünkü başarı odaklıyım. Çocukların mutlu olmasını çok önemsiyorum. 6 aydır da bu kitabı 5 defa düzelterek baskıya vermeme sebebimiz, gecikme sebebimiz biliyorsun ki kalite takıntımız ve çocukları, aileleri yıllardır hiç üzmedik. Onların desteğiyle büyüdük. İstiyorum ki yıllardır test yayıncılığı yapmaya karşıydım. Yapıyorsam en iyisini yapalım. Şunları sormak istiyorum hocam. P-test nedir? Emoji puan sistemi nedir? Kral sorular nedir? Hazine sözler nedir? Bunlar ilgimi çekti hocam, dinliyorum.
Evet, çok güzel bir top attın bana. Sabri Bey, öncelikle şudur. P-Test bireysel öğrenme sistemi, Personal Learning System. Yani diyor ki her öğrenci öğrenebilir ama her çocuğun öğrenme tarzı farklıdır. Ve biz her çocuğun öğrenme tarzını dikkate alarak bir kitap oluşturmaya çalıştık.
Merak ettim. O çalıştınız. Şimdi açıyoruz kitabı. Bismillah. Bira bismillah. Açtık. Bir kere ilk sayfası bile çok renkli.
Evet.
Bütün konular rengarenk.
Her renk, her renk içindekiler sayfasında bile renklerin dağılımına, renklerin sıralamasına özen gösterdik.
Evet. Şöyle göstereyim.
Çünkü biliyoruz ki renk duygusallıktır ve çocuğa duygusal yaklaştığınızda iki kat verim alırsınız. Bak hemen buraya geçiyorum. Bak burayı unutma.
Nedir hocam?
Etkinliklerimizin cevap anahtarını kare kodla veriyoruz ki bak evet.
Güzel olmuş. Yani bu etkinlik dediğiniz bu.
Evet.
Bu velimizin telefonuna indiriliyor.
Velimizin telefonuna indiriliyor.
Arkada cevap anahtarı var zaten.
O cevap anahtarı da testlerin cevap anahtarları.
Fakat bunlar testlerle ilgili.
Evet.
Etkinlikleri ise velimiz telefonuna indiriyor. Böylece çocuk hem bağımsız hem de bazı konularda ailesiyle diyalog halinde. Çok güzel.
Çok iyi.
Hocam renkli bir giriş. Konuları nasıl anlatıyorsunuz hocam?
Evet. Şimdi özellikle az önce de vurguladığımız gibi neydi? Duygusallık bizim için çok önemli. Yani çocuğun duygusal zekasına hitap eden her çalışmanın başarılı olacağına inanıyoruz. Matematik korkusunu ancak bu şekilde yenebileceğini düşünüyorum. Bak doğal sayılar konusuna başlıyor. Hemen doğal sayılar konusunun yanında bir tane simge belirledik. Niye? Çocuk bu konu aklında görsellerle kalsın diye.
Evet.
Bu konuda 4, 5, 6 basamaklı doğal sayıları okuma yazma ile ilgili sorular çözeceğiz. Yani çocuğa o konuda burada ne anlatacağımızı söylüyoruz.
Evet. Çok güzel. Bugün ne çözeceğiz?
Bugün ne çözeceğiz?
Bugün
4, 5, 6 basamaklı doğal sayıları okuma yazma ile ilgili sorular çözeceğiz.
güzel. Hocam renkler harika. Etkinlikler aldığı zaman ailemiz muhakkak kalitesini defalarca değiştirildiğini, dönüştürüldüğünü öğretmenlerimiz değerlendirir, görürler. Şu nedir?
Evet, işte bu bizim hazine sözlerimiz. Büyük kişilerin iradeleri, zayıfların ümitleri vardır. Çocuklarımız artık maalesef ki dizilerden öğrendikleri sloganlarla büyüyorlar.
Maalesef.
Onları tekrar ediyorlar. Halbuki o denizin en dibinden çıkan o pürüzsüz inci gibi atasözlerimiz var. Onları unuttular. Halbuki babaannelerimiz, anneannelerimiz bize onları vurgularlardı.
Soba başında çıtır çıtır kestane, onlar bir gençlik hikayelerini anlatırlar.
Onları anlatırlardı.
Güzel bir söz söylerler. Eskiler buna deyim, hatta daha eskiler darbu mesel derdi. Güzel sözler, yani öyle bir şey ki darbu mesel ne demek? Bir söz söylüyorsun, vuruyorsun ve çocuk onu öğreniyor. O sözle onun beynini şekillendiriyorsun. Bu sözlerden çok var mı hocam? Bir de ben şansımı açayım.
Evet.
Güvenme varlığa, düşersin darlığa. Vallahi çok da güzel olmuş.
Çok da kafiyeli bir atasözü değil mi?
Bir de inci gibi olması da sevimli. Yani bir çocuksu bir yönü de var. Renkler de rengarenk. Hocam şunu gördüm. Şu nedir bir anlatır mısınız?
Evet, o da kral soru. Yani bu konuyu öğrenen, artık ben bu konuda piştim diyen çocuğa meydan okuyoruz. Hadi bakalım bu kral soruyu çöz. Bu soruyu çözersen kralsın diyoruz.
Çok güzel. Biz çocukken böyle Atari oyunları vardı. Orada da bölüm sonu canavarı olurdu. Güçlü bir şey böyle. Onu yenmeye çalışırdın. Yani hepsini yapardın ama ona gelince yenilirdin mesela.
Evet.
Bu kral soru. Bu şeyi peki şu ne hocam? Ben konuyu geçeceğim ama geçemiyorum. Şu ne hocam?
Evet.
Şu.
Yani her sayfasında bir emek olduğunu tekrar tekrar vurgulamak istiyorum Sabri Bey. Bu da bizim emoji puan sistemimiz. Yani bir testi çözdüğünde sıradan bir şekilde hemen arkasına baksın, kaç doğru kaç yanlış yapmışım, 3 doğru 5 yanlış falan.
Evet.
Bunlar değil. Mesela bir doğru mu yaptın sadece?
<laughs> Ağlıyor.
Ağlıyor. 2 doğru mu yaptın?
Gözyaşı da. Çok güzel.
3 doğru mu? 4 doğru mu? Aa, bak 7 doğru yaptı.
Vay. Ağzı kulaklarına geldi.
Ağzı kulaklarına varıyor.
Ağzı kulaklarına vardı.
8. Oo, böyle tarz olmuş artık yani.
Bas.
Sabri Bey sen ilkokuldayken hangi emojiden genellikle işaretliyordun?
<laughs> Ya genelde şu 5 filan.
Ne yapıyordun?
Yani şükür şu da değildik ama şu da olamadık. Şu sensin herhalde.
Yani artık kendimi övmeyi sevmiyorum biliyorsun.
<laughs> Evet ama çocuklarımız inşallah öyle olsunlar hocam. Ben bu kitabı
Bak ne oldu az önce? Az önce bak maviydi.
niye turuncu oldu hocam?
Yine turuncu oldu.
Sebep?
Çünkü çocuk başlığı görerek konunun değiştiğini hissetmez.
Yani başlık mı değişti? Bakalım bir.
Doğal sayılar, yüzer ve biner sayma.
Peki.
Yeni bir konuya geldim, yeni bir renk.
Yani her konu hocam Yuvarlama.
Evet.
Her konu bir renk geçişiyle.
Evet, baksana burada duralım. Teneffüs.
Şu kadar sayfa 22'de teneffüs vermişsiniz.
Az önce. Evet.
Dinliyorum hocam.
Burada çocuğumuza dikkat testleri ile böyle bir zekalarını pekiştirmelerini istiyorum. Sonra da bir gizli resim bulmaca ile, bak bu gizli resim bulmaca da evet.
Evet. Ramazan pidesi alıyorlar.
Evet.
Vallahi ne sahneydi ama. Değil mi? Aile yollar seni. Hadi git bakayım bir pide al. Bu pide resminde palamut nerede?
Ne güzel kokardı değil mi?
Soruyoruz.
Evet.
Palamut nerede? Nerede?
Bak buradaki gizli resim bulmacada bile kendi kültürümüzü yansıtan ürünler, kendi kültürümüzü yansıtan görseller kullandık.
Sen bulabildin mi palamutu? Evet.
Bak aslında İngilizcesini de verdik. Burada
2013-2014'te hocam biz bu işi yapıyorduk. Yani bu iş bizim kitaplarımızda vardı. Tabii dünyada bu işi yapan farklı, güzel, büyük yayın evleri de var. Fakat biz de yıllardır bu işi kitaplarımızda böyle küçük dinlenme molalarında bir etkinlik olarak veririz. Vermeye de diğer bütün kitaplarımızda da devam edeceğiz tabii.
evet.
Evet.
Sayfamızı geçtiğimizde bak yeni bir renge geldik. Yeni bir renkte artık yeni bir konu var. Sıralama konusu. Sıralama konusuyla ilgili tam öğreten etkinlikler yapacağız. Yani burada çocuk önce sıralama konusuyla ilgili çözmesi gereken ve onu tam öğreten etkinlikler karşısına çıkacak. Sonra hemen çevirdi. Nitelikli sorulardan oluşan bir testle karşılaşacak.
Vallahi ben sadece şunları karalamak için bile şu testi çözerim. Çünkü ben duygusal bir insanım. Yani şu kral soru, şu emoji puan sistemi, emoji puan sistemi dediğiniz şey, kaç doğru yaptın?
Evet, evet.
Ya sırf şu gözlüklüğe ulaşabilmek için konuyu iyi dinlerim. Çünkü ben çocuğum, çocuk ruhluyum. Çocuklar da öyle, çocukları anladığımı düşünüyorum. Yıllardır biz test kitabı yapmıyoruz. Beğenmiyorum, sevmiyorum. Test yayıncılığı hiç hoşuma gitmiyor. Testten kazanacağım parayı istemem. Yıllardır hep böyle söyledim. Ama biz çocukların dikkatini, bilişsel becerilerini yükseltiyoruz. Ve çocuklar iyi bir noktaya geliyor. Fakat piyasadaki kaynaklar iyi olmadığı için
Ben de bu arada sayfaları çevirerek insanların şeylerini görmelerini sağlayayım sayfalarımızı.
çocuklar bu sefer biz dikkatini yükseltiyoruz ama çocuk bu sefer kaliteli bir kaynak bulamıyor, çözmek istemiyor. Biz de bu hizmeti elinize sağlık bir güçlü bir ekip olarak verdiniz. Son 6 aydır çok az bir yayın çıkartabildiniz. Bunun sebebini sorabilir miyim hocam?
Evet. Yani aslında bunun tek sebebi emek.
Niye diğer yayın evleri gibi onlarca yayın çıkartamıyoruz biz?
Yani biz bu kitabı 5 farklı öğretmenin gözüyle yazdık. Onların eleştirilerine dikkate alarak neredeyse kitap baştan değişti.
Evet.
Yani Emek harcanan kitaplar da maalesef biraz geç çıkıyor ama vatanımıza, milletimize hayırlı olsun, güzel bir eser çıkarttığımızı düşünüyorum.
Ticari bir hamle değil yani hocam bu. Bu kadar 6 ay süren bir kitap olmaz. Ama her yanı işlendiği için, her soruya eleştiri yaptığımız için, bir de eleştirmeyi çok seven bir yayın evi olduğumuz için kendi içimizde bir ürünün çıkması çok zaman alıyor. Ama dikkat ederse hocam ailelerimiz, annelerimiz çok dikkatli zaten, babalarımız, özellikle öğretmenlerimiz çok dikkatli. Bu kadar fazla emek verilmiş rengarenk, sanki bir ne diyelim hocam buna? Etkinlik, aktivite kitabı gibi, yani aktivite kitabı gibi ama test kitabı. Şurası normal bir test sayfası ama bunlar bile o kadar özenli verilmiş ki hocam.
Evet.
O kadar özenli verilmiş ki yok kral sorusu, emoji puan sistemi, hazine sözler. Ne diyor hocam?
Okuyalım. Parlayan her şey altın değildir.
O, parlayan her şey altın değildir. Yani gerçekten de hocam piyasada herkes bir şekilde parlıyor. Çocuk yayıncılığı yapıyor. Test kitabı çıkartıyor. Kimsenin ekmeğinde değiliz tabii. Kimseyi de eleştirme niyetinde de değiliz. O yüzden isim de zaten vermiyoruz. Lakin ailelerden ricamız, istirhamımız şudur. Öğretmen kökenli, öğretmen odaklı yayın evlerine yönelmek lazım. Yani yüzlerce yayın çıkartana değil. Burada her yıl belli başlı çocuk gibi bu yayınlar bizim çocuğumuz gibi.
Evet, evet.
Yani birkaç tane her yıl yayın çıkartabiliyoruz. O açıdan bir yiyip bin şükretmeli diyorum. Ben kendi adıma kitabı değerlendirdiğimi düşünüyorum. Varsa senin sözlerinde hocam, sen de videonun devamında bunları ifade ederek herhalde tamamlarsın diye düşünüyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Evet, ben teşekkür ederim Sabri Bey.
Emeğinize sağlık hocam.
Özellikle vurgulamak istediğim şu. Kitabın her sayfası çocuğun duygusal zekasına hitap edecek şekilde yazıldı. Başarı da bu şekilde gelir. Matematik korkusu da bu şekilde yenilir. Çok güzel etkinlikler. Aa, bak burada da pizza varmış Sabri Bey, canım çekti. Hadi pizza yemeye gidelim.
Yok hocam, ben lahmacun yiyorum. <laughs> Şaka bir yana şu hocam. Çok güzel bir kitap. Çok renkli. İçerikler çok güzel. Sorular çok güzel. Ben okudum, çözdüm. Ben de tasihinde, düzeltmelerinde bulundum kitabın. O yüzden de iş çok uzadı zaten. Bunların hocam neler çıkarttınız? 4. sınıf.
4. sınıf matematik kitabımız var. 3. sınıf matematik kitabımız var.
2 nerede?
2. sınıf matematik kitabımız.
Yine bol eleştirildi. Yine düzeltmeye gitti.
Evet.
Defalarca 1,5 aydır bitmiş kitabı basamıyoruz.
Evet.
Evet.
O da çok yakında çıkacak.
Bir hafta sonra inşallah.
Artı Tüm dersler soru bankaları, 2. 3. ve 4. sınıf tüm dersler soru bankaları da peşi sıra gelecek.
Çok güzel. Yani koca bir yılımızı Mustafa Kemal Hoca'ya verdik. Mustafa Kemal Hoca'nın çıkarttığı bir avuç kitap. Ama kendisine teşekkür ediyoruz. Sebebi şu, çok özenli çıkarttı. Gerçekten ticari böyle o kitabı çıkartalım, bunu çıkartalım öyle bir heyecanla değil. Yani bir iş çıkartıyorsak bizi mahcup etmesin, elimize yüzümüze bulaştırmayalım. İnsanlar, alanlar ya sağ olsunlar. Yani ne güzel olmuş, Allah razı olsun, çok iyi yapmışlar desin.
Bu zürafa da çok tatlı olmuş ya.
Evet. 4 ya, boyu büyüyor çocuğun. Burada sevimlilik. 2'de de ne var? Kaplan mı var, kedi mi var? Herhalde kaplan ya da kedi var. Çok güzel görseli var onun da. Yani hocam ben teşekkür ettim. Tüm dersleri de mutlaka velilerimiz izleyerek alacaklar zaten. Bugün itibariyle bunlar yayın evimizin sayfasında satışa sunulmuş durumda. Teşekkürler.
Teşekkürler.